Gençler merhaba. Bugünkü konumuz prizmalar. Bunu geometri dersinde de öğreniyorsunuz. 3 boyutlu şekillere işte dikdörtgen prizma, üçgen prizma diyoruz. Bizim ışık prizmamız üçgen şeklinde olacak. Üzerine düşen ışığı saptıran ve renklerini ayıran camdan yapılmış üçgen prizmalara biz ışık prizması diyoruz. Bizim bu videoda özellikle ilgileneceğimiz prizma türü tam yansımalı prizmalar olacak. Tam yansımalı prizmalar da üçgenden yapılıyorlar. Fakat bu üçgen şekli ikizkenar dik üçgen olacak şekilde, yani açılar 45-45-90 derece olacak şekilde tasarlanıyor. Tam yansımalı prizmalara geçmeden önce ışık prizmasının neler yapabildiğini bir görmeliyiz. Işık prizması az önce de söylediğim gibi ışığı saptırabilir ya da renklerine ayırabilir. Kırmızı renkli bir lazer ışığının cam prizmadan nasıl geçtiğini görüyoruz. Gönderdiğimiz ışık sadece kırmızı renkli. Kırmızı renkli ışınımız geliyor. Siyah ortam, hava ortamı, buradaki prizmamız da camdan yapılmış olsun. Biz hava ortamının indisinin cam ortamının indisinden küçük olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla şekildeki gibi gelen kırmızı ışığımız yüzeye dik şekilde normal çizildiğinde şöyle bir gelme açısına sahip olacaktır. Az indisten çok indise geçtiğimiz için de normale yaklaşacağımızı artık öğrendik. Işığımızın orijinal rotası şöyle bir şeyken cam ortama geçtiğimiz için normale yaklaştık ve yolumuza böyle devam ettik gençler. Işığımız artık cam ortamında buradan havaya geçmeye çalışacak. Bu sefer camdan havaya geçiyoruz. Yani çok indisten az indise geçiyoruz. Bu ne demektir? Normalden uzaklaşacağım demektir. Çok indisten az indise geçerken orijinal rotam bu. Normal çizgisinden uzaklaşırsam şöyle bir yol izlerim. Dolayısıyla bizim ışığımız normalde böyle gitmeye çalışırken bu prizma tarafından yolundan saptırılıp bambaşka bir rotada gönderildi. Peki ben bu prizmaya tek renkli ışın, kırmızı ışık, yeşil ışık gibi tek ışık değil de bütün renkleri barındıran bir ışık gönderirsem, bütün renkleri barındıran ışığa biz beyaz ışık diyorduk hatırlarsanız. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor renkler elektromanyetik dalgalar içerisinde gözümüzün algılayabildiği ışık türleriydi. Bu sıralamayı neye göre yapıyorduk? Optikte bu sıralamayı kırıcılığa göre yapabiliriz. Kırmızı renkten mor renge doğru gittikçe ışığın daha çok kırıldığını söyleyebiliriz. Bunu önceki videolarımızda da konuşmuştuk. Kırmızı renkli ışık daha az enerjiye sahiptir. Mor renkli ışık daha çok enerjiye sahiptir. Daha çok enerjili mor ışığımız cam atomlarıyla, molekülleriyle daha çok etkileşip daha fazla yavaşlayıp daha kestirmeden gidiyordu. Daha daha çok rotasından sapmak zorunda kalıyordu. Kırmızı ise daha az enerjiyle daha az etkileşiyor moleküllerle, daha az yavaşlıyor, daha hızlı gidiyor mora göre. Dolayısıyla rotasından o kadar da sapmasına gerek kalmıyor Fermat prensibine göre. İşte siz bütün renkleri, yani bu kırmızıyı, turuncuyu, sarıyı, yeşili, yani bunu dışarıdan baktığımızda beyaz olarak algıladığımız şekliyle prizmaya gönderirseniz cam prizmaya girerken ayrılmalar başlamış. Kırmızı üstten gitmiş, mor çok daha aşağıdan gitmiş, turuncu, sarı, yeşil de onlara göre sıralanmış. İkinci yüzeyimizde bu sefer hava ortamına geçerken kırmızı yine üstten gitmiş, mor en aşağıdan gitmiş, diğerleri de arada sıralanmışlar ve gökkuşağı renkleri dediğimiz renkler oluşmuş. Yani beyaz ışığı renklerine ayırmışız. Neden kırmızı en üstte, mor en altta oluyor onu da bir görelim. Kırmızı ışığın nasıl Kırıldığını, cam prizmaya girerken ve çıkarken nasıl rotalarda gittiğini zaten az önce konuştuk. Bunun tam üzerinden ben mavi ışığımı da gönderiyorum. Aslında en çok kırılan mor ama benim elimde şu an mavi renk var. Bununla idare edeceğiz. Mordan bir tık yukarıda zaten. İkisi üst üste geliyorlar. Bütün renkler beyaz ışık olarak geliyorsa hepsi üst üste geliyor. Hepsini aynı anda baktığımda ben beyaz algılıyorum. Kırmızı şekildeki gibi rotasını değiştirdiyse az indisten çok indise geçerken normale yaklaştı ve şekildeki gibi yaklaştı. Mavi bundan daha çok yaklaşacak. Mavi daha çok kırılacak. Çünkü mavi ışık camda daha da yavaştır. Daha kestirmeden gitmek zorunda o yüzden. Takriben bu arkadaşı şöyle gönderebilirim. Şimdi camdan havaya geçeceğiz. Kırmızının kırılma miktarına dikkat edin. Mavi daha da şiddetli kırmalıyım. İşte maviyi biraz daha şiddetli kırıp böyle gönderebilirim. Üst sınırı ve alt sınırı çizmiş oldum. Kırmızı en yukarıda, mavi en aşağıda, altında bir de mor var. İşte burada arada turuncu buradan böyle gidiyor. Sarı böyle gidiyor. Yeşil böyle gidiyor. Kırılma miktarlarına, oranlarına göre buradaki gökkuşağı renklerini oluşturuyoruz. Bu cam prizmayı bir de simülasyonda görelim. Burada üçgen şeklinde cam prizmamız var. Burada bir lazer ışık kaynağımız var. Kırmızı ışığı gönderirsem normale yaklaşmış. Daha sonra normalden uzaklaşmış. Şekildeki gibi rotasına devam etmiş. Az önce gördüğümüz gibi. Bu kırmızı ışık. Ben beyaz ışık göndereceğim. Yani bütün renkleri bu lazerden bu cam prizmanın üzerine boca edeceğim bir nevi. Buradan çıkarken gökkuşağı renklerini görmemiz lazım. Bakalım görebilecek miyiz? Evet, gördüğünüz gibi beyaz ışığı gönderdiğim zaman aslında ayrılma şurada bir yerde başladı. Fakat o kadar yakın ki hala renkler birbirine. Hala ben beyaz olarak algılıyorum. Hatta çıkışta bile çok fark edilmiyor. Bizim az önce çizdiğimiz şeyler çok abartılı şeyler. Yolda devam ettikçe renkler ayrışmaya başlıyorlar. Geometri farklılaşmaya başlıyor. Daha aşağılarda işte kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor ayrışmayı görüyoruz. Bir prizma bu şekilde ışığı renklerine ayırabiliyor gençler. Buradaki lazerin açısıyla oynayarak kırılan ışığın rotasını değiştirebilirsiniz. Hatta gelen ışığın açısını değiştirerek renklere ayrılmanın daha öncesinde belirginleştiğini görebiliriz. Örneğin biraz daha şöyle dik gönderdiğim zaman bakın daha buralardayken ayrılma belli olmaya başlıyor. Şuralarda çok net bir şekilde gökkuşağı renklerinin oluşumunu gözlemliyoruz. TYT için önemli olacak örneklerden bir tanesi de taze yağmur yağmış havada güneş çıktığında hepimizin hevesle görüp fotoğrafını çekip Instagram'a yüklediğimiz gökkuşağı fotoğrafları. Gökkuşağı dediğimiz olgu da tamamen bu mantıkla çalışan bir şey gençler. Yağmur yağarken gökkuşağı göremiyorsunuz. Güneşin çıkması lazım. Her güneş olduğunda da gökkuşağını göremiyoruz. Yağmur da yağmış olması gerekiyor. Yani gökyüzünde yağmur damlacıkları halen bulunmalı. Hava nemli olmalı ve aynı zamanda ortamda yeteri kadar beyaz ışık yani güneş ışığımızın olması gerekiyor. Buradaki üçgen prizmamızın yerine bir su damlasını temsilen yuvarlak şeklinde bir merceği buraya koyabilirim. Bakın bu da aynı şekilde ışığı kırıyor. Biz bunu daha önce eğrisel yüzeylerde ışığın kırılmasında zaten incelemiştik. Küre şeklindeki bir mercekte ışık nasıl kırılır biz biliyoruz. Biz gökkuşağı oluşturmaya çalışıyoruz. Güneşten gelen ışınların paralel geldiğini düşünerek şu şekilde bir konumlandırma yapabilirim. Hocam şurada belli belirsiz tekrar ayrılmayı görmeye başladık. O zaman gökkuşağı dediğimiz şey bu. Hayır, gökkuşağı dediğiniz şey tam olarak bu değil gençler. Gökkuşağı ışığın kırılması ve yansıması olaylarının bir sonucudur. Sadece kırılma değil, işin içinde yansımanın olması gerekiyor. Yansımaları da aktif hale getirelim. Bu yansımalar nedir?
Ta kırılmanın en başına söylediğimiz şey. Işık bir ortamdan başka bir ortama geçerken tamamıyla diğer ortama geçmez. %100'ü geçmez. %10'u 20'si bulunduğu ortama geri yansır. Yani dalgalardaki gibi gelen dalga bir kısmı diğer ortama geçerken bir kısmı geriye yansıyacaktır diyebiliriz. Örneğin buradaki beyaz ışığımızın bir kısmı yansımış, bir kısmı geçmiş. Buradan geçen ışığımızın bir kısmı yansımış, bir kısmı geçmiş. İşte gençler, bizim gökkuşağı olarak gördüğümüz şey şu arkadaştan başka bir şey değil. Eğer biz gözlemci olarak şurada bir yerde bulunuyorsak güneşin burada olması gerekiyor. Güneşten gelen ışınlar su damlacığına girdi, kırıldı. Burada tekrar kırılıp dışarıya çıktı. Bir kısmı yansıdı. Yansıyan ışın buraya geldi. Bir kısmı tekrar yansıdı. Bir kısmı tekrar kırılarak hava ortamına geçti. Her renk farklı açılarda kırıldığı için burada ayrışma başladı. Bizim gözümüz burada çok belli belirsiz de olsa kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, moru algılamaya başladı. Benden size bir taktik: yağmur yağdığında ve sonra güneş açtığında gökyüzünde hepimiz gökkuşağını arıyoruz ama bazen nereye bakacağımızı bilemeyebiliyoruz. Güneşi arkanıza alırsanız gökkuşağını görebilirsiniz. Buradaki şekil itibariyle zaten anlaşılıyor. Bizim güneşimiz burada duruyor ve gökkuşağını gören adamımız da burada duruyor. Dolayısıyla güneşi biraz daha arkada hayal edin. Güneşi arkama alıp gökyüzüne baktığımda ben şu ayrışmayı görebilirim. Bazılarınızın aklına şu takılmış olabilir. Hocam burada da ayrışma var. Ben burada da kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi görüyorum. O zaman ben buradan direkt güneşe bakarsam su damlası aracılığıyla yine gökkuşağı görürüm. Bu pek mümkün olmuyor gençler. Çünkü aslına bakarsanız şu an bu bir ince kenarlı mercek bir nevi. Ve bu ince kenarlı mercek neredeyse sonsuz uzaklıkta kabul edebileceğimiz güneşin aslında şurada bir yerde görüntüsünü oluşturuyor. Aşağıdan da bir beyaz ışık hüzmesi gönderirsem ışınların paralel geldiğini hayal edelim. Burada da ışığımız su damlasına girerken kırılacak. Şuraya bir yere gelecek. Bunun bir kısmı yansıyacak, bir kısmı havaya çıkacak, tekrar kırılacak. Dolayısıyla güneşin burada bir görüntüsünü oluşturacaklar ve sanki ışık buradan tekrar dağılıyormuş gibi olacak. Bu işlem burada bütün renklerin tekrar bir araya gelmesini, bütün renklerin üst üste binmesini ve tekrar beyaz ışık olarak algılanmasına sebebiyet veriyor. Su damlasıyla biz bu olayı göremeyiz. Ama çok çok soğuk olduğunda, havada artık buz kristalleri olduğunda bu olay gözlemlenebiliyor. Çünkü buz kristalindeki kırılma biraz daha farklı cereyan ediyor. Direkt gökyüzüne bakarak güneşin etrafında bir gökkuşağı görebiliyoruz. Yani şuradaki gözlemci bu renk ayrışmasını görebiliyor. Ama su damlasında burada renkler birbirine karışıyor. Tekrar beyaz algılıyoruz. Bizim yağmurlu havada gökkuşağı görmemiz için tamamen güneşi arkamıza alıp şu arkadaşlara odaklanmamız gerekiyor. Şimdi gelelim bizim çokça kullandığımız tam yansımalı prizmalara. Dediğim gibi ikizkenar dik üçgen şeklinde olması lazım tam yansımalı prizmalarımızın. Ve yine camdan yapıldığına dikkat edeceğiz. Burada 3 farklı alternatif var. İkizkenar dik üçgen şeklindeki cam prizmalarımıza farklı açılarda, farklı yönlerde ışınlar gönderirsem tam yansıma yaparlar mı, yapmazlar mı, neden yaparlar? Bunları bir tartışalım. Öncelikle şu bilgiyi bilmemiz gerekiyor. Camın indisi havanın indisinden büyük. Dolayısıyla çok indisten az indise geçerken, yani camdan havaya ışığımızı geçirirken sınır açısı olma durumu var, tam yansıma olma durumu var. Çoktan aza geçerken bu durumlar gözlemlenebiliyordu ama azdan çoka geçerken gözlemlenmiyordu, hatırlayın.
Camdan havaya geçişte gençler sınır açısı 42 derecedir. 42 derecenin üzerindeki açılarda bizim ışığımız hava ortamına geçemezler. Bu bilgi kulağımıza küpe olsun. Burada işlemlerimizi yaparken bunu kullanacağız. Bu tam yansımalı prizmanın şu alt kenarına dik bir şekilde kırmızı ışığımızı göndermiş durumdayız. Dik geldiği için herhangi bir rota değiştirmeyecektir. Direkt cam ortamına geçecektir. Şimdi buraya geldiğimizde ışığımız acaba hava ortamına geçer mi? Tam yansıma mı yapar? Nasıl anlayacağız? Şuradan normalimizi çekelim. Gelme açımızı tespit edebilirsek nasıl davranacağını tespit edebiliriz. Bakın ikizkenar dik üçgen olması buraların 45 derece olması demek. Buralar 45, şurası 90. O zaman buradaki üçgenin burası da 45 derece olacak. Normal dediğimiz şu mavi çizgi zaten buradaki yüzeye komple 90 derece açı yapıyorsa o zaman şuraya kaç kaldı gençler? 45 derece kaldı. Yani bizim kırmızı ışığımızın gelme açısı 45 derece. 42'den büyük mü? Büyük. O zaman ne yapacak? Tam yansıma yapacak. Yani geldiği açıyla cam ortamına geri dönecek. 45 dereceyle geldiyse yansıma yaptığımız için 45 dereceyle yansımamız gerekiyor. Burası da şu an 45 derece oldu. O zaman burası da 45 derece oldu. Normal burayla da 90 yapıyor. Burası 45, burası 45. Buraya ne kaldı? 90 kaldı. Bizim ışığımız bu yüzeye 90 dereceyle geliyor. Yani normalin üzerinden geliyor. O zaman ne yapacak? Rotasını değiştirmeden aynen çıkıp gidecek. Gördüğünüz gibi tam yansımalı prizma buradaki kırmızı ışığımızı, kuzeye doğru giden kırmızı ışığımızı batıya gider hale getirdi. Rotasından saptırdı tam yansımayı kullanarak. Bir başka durum, ışığımız bu sefer hipotenüse 90 dereceyle geliyor. Rotasından sapmadı, aynen geçti. Buradaki yüzeye normalimi çekiyorum. Burasının 90 derece olduğunu işaretliyorum. Bakın yine burasının 45 olduğunu unutmayın. Burasının 90 olduğunu unutmayın. Burası 45 derece. Buraya ne kaldı? Buraya da 45 kaldı. Çünkü tamamı 90 derece. Sınır açımız kaçtı? Sınır açımız 42. Bizim ışığımız normalle kaç yaparak geliyor? 45. 42'den büyük. O zaman tam yansıma yapacağız. 45 ile geldiği için 45 ile yansıyacak şekilde bu arkadaşı böyle gönderebilirim. Burası da 45 derece olacak. Buraya da 45 kaldı. Buraya da 45 kaldı. Burada ne yapacağız? Acaba hava ortamına geçebilecek miyiz? Yine normalimizi çekelim. Buranın tamamı 90 olduğuna göre bakın buraya da 45 kalıyor gençler. Dolayısıyla benim bu ışığım da 45 dereceyle geliyor. Yine sınırın üzerinde. O zaman yine tam yansıma yapacağım. 45 ile geldiğim için 45 dereceyle yansıyacağız. Burası 45, tamamı 90, burası 45. Burasının zaten geometriden 45 olduğunu biliyorum. Burası 90. O zaman ışığımız aynen yoluna devam. İşte tam yansımalı prizmayı bu şekilde kullanırsanız, hipotenüsten dik olacak şekilde ışın gönderirseniz bu arkadaş içeride 1-2 defa yansıyıp geldiği yönden geri dönüyor gençler. Şu ana kadar bütün ışınlarımızı kenarlara dik olacak şekilde göndermiştik. Bu sefer gençler hipotenüse paralel olacak şekilde ışınlar gönderiyoruz. Dik göndermiyoruz. Paralel olduğu için şurası 45 derece ise burasında 45 derece olacağını söyleyebiliriz. Buradaki Z Hepinizin gözüne çarpmıştır diye tahmin ediyorum. Buraya normal çizgimi çektim. Hava ortamından cam ortamına geçtiğim için normale yaklaşmam lazım. Orijinal rotamız şöyle bir şeyken, orijinal rotamız böyle giderken normale yaklaşıp daha küçük bir açıyla böyle gidebiliriz gençler. Buradaki ışının da tam yansıma yapacağı çizilmiş. Neden olduğunu ispatlayalım. Buradaki yüzeye normal çizgim yine benim kılavuzum olacak. Bakın ben şu normal çizgisini şöyle uzatsam gençler. Burasının 90 derece olduğunu biliyorum. Burasının 45 olduğunu biliyorum. Burasının da o zaman 45 olacağını söyleyebilirim. Üçgende geometriden biz şunu biliyoruz. Buradaki dış açı 45 derece ise şu iki arkadaşın toplamı 45 derecedir. Burası sıfır olamaz. Çünkü normalde belli bir açı yaparak kırıldık. Atıyorum burası 5 derece olsun. Küçücük bir açı olsun. Daha büyük de olabilir tabii ki ama biz uç noktaları deneyelim. Burası 5 derece ise buraya kaç derece kalır? 40 derece kalır. Peki buraya kaç derece kalır? 50 derece kalır gençler. Bizim sınır açımız kaç dereceydi camdan havaya geçerken? 42 idi. 42'den çok çok büyük bir sayı elde ettik. Dolayısıyla tam yansıma yapmamız gayet doğal olacaktır. Buradaki normalin soluyla sağı simetrik olacak haliyle burası 50 ise burası aynı şekilde 40 derece olacak. Şu normalin bir benzeri de burada da var. Burası 90, burası 45, burası 45. Dolayısıyla gençler bakın burası yine 5 derece oldu. Işık tersinebilir. Burada 45 derece ile gelip 5 derece ile kırıldıysak tersten gönderirsem 5 derece ile gelip aynı açıyla kırılırdı. O olay burada oluyor zaten. 5 derece ile gelip bunun gibi yoluna devam edecektir. Burası ve burası 45'er derece olacak şekilde yoluna devam edecektir gençler. Dolayısıyla böyle bir göndermede ne oldu? Hipotenüse paralel gelen ışığımız içeride tam bir yansıma yapıp yine hipotenüse paralel şekilde yoluna devam etti. TYT açısından tam yansımalı prizmaların nerelerde kullanıldığını bilseniz iyi olur gençler. Periskoplarda, dürbünlerde. Bunlardan iki tanesini şu an ekranda görüyorsunuz. Periskoplar ve dürbünler. Periskop dediğimiz şey genelde denizaltıların kullandığı bir sistemdir. Şu yeşille çizdiğim çizginin deniz yüzeyi olduğunu düşünelim. Burası denizin altında kalıyor diyebiliriz. Deniz altından böyle uzun bir boruyla aslında siz dışarıyı gözlemleyebiliyorsunuz. Burada bir ağaç olduğunu hayal edersek bu ağacı şuradaki göz algılayabiliyor. Nasıl oluyor o iş? Bu ağaçtan çıkan ışınlar merceklerde toplanıyorlar. Rotalarının değiştirilmesi gerekiyor bu borunun içinden devam etmeleri için. Buraya bir tam yansımalı prizma konuyor. Az önce bunun örneğini vermiştik. Dik kenarımıza dik bir şekilde gelirsek tam şu noktada bir tam yansıma yapar. Dik bir şekilde yoluna devam eder. Burada yine merceklerden geçiyorlar, toplanıyorlar, dağıtılıyorlar falan filan. Aşağıda bir tane daha tam yansımalı prizmaya ihtiyacımız var. Çünkü bu sefer de sağa dönmesini istiyorum. Burada göze ulaşmasını istiyorum. Şunun aynısı zaten. Buradan dik geliyor. Hipotenüste bir tam yansıma yapıp dik bir şekilde çıkıp göze ulaşıyor. Böylece biz buradaki ağacın ışınlarını buradaki göze ulaştırmış oluyoruz. Işığa yön vermiş oluyoruz. Dürbünlerde de benzer bir mantık var. Bizim gözlerimiz buradan bakıyor. Geniş bir açıdan şuradaki merceklerden dışarıyı seyrediyoruz. Buradaki merceklerde toplanan ışıkların göze ulaşması lazım.
Rotalarından saptırılmaları gerekiyor. Dürbünler cisimleri daha büyük gösteriyorlardı biliyorsunuz. Bunu mercekler videosunda konuşmuştuk. Dürbünlerde genelde iki tane ince kenarlı mercek kullanılır ve ince kenarlı merceğin daha büyük boylarda görüntü elde edebildiklerini, büyüteç gibi kullanılabildiklerini biliyoruz. O yüzden bakın burada bir, iki tane ince kenarlı mercek var. Dışarıdaki cisimlerden gelen şu kırmızı ışın burada yeşille çizdiğim tam yansımalı prizmanın hipotenüsünden giriyor. Az önce ispatladığımız gibi burada bir tam yansımaya uğruyor. Burada bir daha uğruyor. Aşağıda bunun tam tersi şekilde konumlanmış bir prizma daha var. Ona dik girdi, tam yansıdı, tam yansıdı, dik çıktı ve bizim buradan bakan gözümüze ulaştı. Yine ışığa hükmettik, rotasını değiştirdik ve gözümüze ulaştırdık. Kitapta yazan örneklerden iki tanesi daha görülüyor gençler. Elmas dediğimiz şeye baktığımızda böyle parıltılar görürüz. Elmas dediğimiz şey zaten değişik açılarda kesilmiş birçok prizmadan oluşan bir sistem gibi düşünülebilir. İçeride ışık tam yansımalara uğrayarak bizim gözümüze tekrar geliyor. Renklerine ayrılıyor hatta bazı yerlerde. Böyle değişik ışık oyunları görüyoruz. Reflektörler işte kaza yaptığımızda önüne koyduğumuz bu kırmızı işaretçiler veya bisikletlerin tekerleklerine, jantlarına takılan gece karanlığında görülmemizi sağlayan reflektörler aslında bir nevi tam yansımalı prizmalar olarak çalışıyorlar. Bunlar ışık prizmaları aslına bakarsanız. Bunları bir iki animasyonla inceleyelim, daha net bir şekilde anlayalım. Evet bakın bisiklet reflektörleri, işte şu kırmızı parçalardan bahsediyoruz. Aslında böyle küçük küçük tırtıklar var üzerinde. Yani aslında şöyle bir yapı var. Bir arabanın farından çıkan ışık aslında buradaki reflektörlere çarpıyor. Şurası bir tam yansımalı prizma gibi davranıp bu arkadaşı burada yansıtıyor. Burada bir daha yansıtıyor ve geri gönderiyor. Dolayısıyla bir ayna gibi davranıyor aslında. Işığı geri yansıtıyor. Bu arabadaki sürücü de fark etmiş oluyor orada bir bisiklet olduğunu. İşte bunun animasyonunu şu an net bir şekilde görüyorsunuz. Işığın nasıl yansıdığını görebiliyoruz. Periskopları az önce anlatmıştım. Denizaltılar kullanır. Şu an denizaltıdaki periskoptan bakan şu gözlemcinin buradaki gemiyi nasıl algıladığını görüyoruz. İki tane prizmanın bu şekilde konumlandırılmasıyla ışığın şekildeki gibi tam yansımaya uğramasıyla buradaki göze ulaşıyor ve gemiyi görebiliyor diyebiliriz. Periskopun deneyi burada da gözlemleniyor gençler. Aynı periskoptaki gibi konumlandırılmış cam prizmalarımız var burada. Şuradaki lazer ışığının nasıl saptığını periskoptaki gibi görüyoruz. İşte burada gemi var, burada gözlemci var gibi düşünüp gemiyi görebildiğimizi hayal edebilirsiniz. Bir başka örnek elmaslar. İşte elmasların nasıl parladığını, renklerine ayrıldığını da görüyoruz. Bu nasıl oluyor? Burada da elmasın içerisine beyaz ışığın girdiğini, renklerine ayrıldığını, burada yansıma yaptığını, sonra bir daha yansıma yapıp göze renklerine ayrılmış bir şekilde tam yansıma yaparak pırıltılar saçtığını söyleyebiliriz. Hava ortamında bulunan camdan yapılmış prizmaya gönderilen yeşil ışık şekildeki yolu izlemektedir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Yeşil ışık için camdan havaya geçişte sınır açısı alfa kadardır. Yeşil ışık yerine kırmızı ışık kullanılırsa ışık hava ortamına geçebilir. Yeşil ışık yerine mor ışık kullanılsaydı tam yansıma yapardı demiş. Bakalım.
Işığımız 90 derecelik bir açı yapıyor. Normalin üzerinden geliyor. Bu yüzeyde o yüzden rotasını değiştirmeden hangi renk olursa olsun ister kırmızı ister yeşil ister mor dümdüz yoluna devam edecektir. Buraya geldiğinde işte işler biraz değişebilir. Şu ayırıcı yüzeye bir dik çekiyorum. Yani normal çizgimi çekiyorum. Büyük üçgene dikkat ederseniz burası 90, burası alfa, burası teta. Yani alfa açısıyla teta açısının toplamı 90 dereceyi veriyor. Aynı şekilde burası da 90 derece. Burada da küçük bir üçgen elde ediyorum. Burası 90 sa burası alfa ise o zaman burasının da teta olması gerekiyor. Normal burayla 90 derece yaptığı için burası teta ise alfa artı teta 90 olduğu için burasının da alfa olması gerekiyor. Dolayısıyla gençler yeşil ışığımız normalle alfa açısı yapıyor. Yani gelme açısı alfa ve gördüğünüz gibi ayırıcı yüzeyin cam hava arasındaki yüzeyin paralelinden gidiyor. Yani sınır açısı yapıyor. Dolayısıyla birinci öncül doğrudur. Yeşil ışık için sınır açımız alfa derecedir. İkinci öncülde diyor ki yeşil ışık yerine kırmızı ışık kullansaydık sınır açısı yapmazdı. Hava ortamına geçebilirdi. Şunu hatırlamalıyız. Renklerimiz kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor gençler. Kırmızı en az kırılır, mor en çok kırılır. Aşağıya doğru indikçe kırılma artar. Bunun akıl yürütmesini şöyle yapmıştık tam yansıma konusunda hatırlarsanız. Bizim buradan herhangi bir ışığımız geliyor. Hiç kırılmasaydı dümdüz yoluna devam ederdi. Biz camdan havaya geçiyoruz. Yani çok indisten az indise geçiyoruz. Dolayısıyla normalden uzaklaşacağız. Bizim biraz kırılmış halimiz normalden biraz uzaklaşmış halimizdir. Kırılma artarsa biraz daha uzaklaşırız. Kırılma artarsa biraz daha uzaklaşırız. Kırılma artarsa sınır yaparız. Kırılma artarsa tam yansıma yaparız. Hiyerarşimiz bu. Şimdi bizim renklerimizde en az kırılan kim? Kırmızı. Hiç kırılmasaydık zaten düz gidiyorduk. O zaman ben buradan kırmızı ışık gönderirsem normalden uzaklaşarak kırılırım. Turuncu ışık gönderirsem biraz daha uzaklaşırım. Sarı ışık gönderirsem biraz daha uzaklaşırım. Kitabın demesine göre yeşil ışık gönderirsem sınır açısı yaparım gençler. Yani evet, kırmızı gönderseydik hava ortamına geçebilirdik. İkinci öncülümüz de doğru. Üçüncü öncülde de mor gönderseydik ne olurdu diyor. Aynı rotadan ben mor ışık gönderirsem bu en çok kırılan. Yeşil zaten sınır yapmıştı. Bizim mavi ışığımız bile tam yansıma yapacak artık. Alfa ile gelip alfa ile yansıyacak. Bu bir yansıma artık, kırılma değil. Hocam mavi tam yansıma yaptıysa mor daha çok kırılıyor. O zaman mor daha çok tam yansıma yapar. Yani mor ışığı buradan böyle gönderdiğimizde gençler şöyle mi yansıtmamız gerekiyor? Daha çok rotasından sapacak. Hayır, tekrar söylüyorum, bu bir yansıma. Yansımada rengin bir önemi yok. Sen alfa ile gönderiliyorsan alfa ile yansımak zorundasın gençler. Mor ışığınız da aynen mavinin üzerinden yansıma yapacaktır. Çünkü mor ışığınız da alfa ile geliyor, alfa ile yansıyacak. Yansıma olayında rengin bir önemi yok. Sorumuzun cevabı 1, 2 ve 3 olmalı.
Denizaltı ve tank gibi araçlarda görülmeden çevreyi görmeye çalışan düzeneklere periskop denir. Bakın tanktan hiç bahsetmemiştim. Tanklarda da kullanılıyormuş. Gözlemcinin kalemi görebilmesi için periskop içindeki numaralandırılmış bölgelere tam yansımalı prizmaları uygun şekilde yerleştiriniz. Az önce bunun videosunu gördük zaten. Benim bu kalemden çıkan ışınları şurada bir kere yansımaya uğratıp burada bir daha yansımaya uğratıp göze ulaştırmam lazım. Nasıl bir tam yansımalı prizma koymalıyım? Bir tane şöyle, bir tane de böyle yerleştirmeniz gerekiyor gençler. Tabiri caizse ışınlarınızı hipotenüse sektirmeniz gerekiyor. Kalemden çıkan ışık dik olarak şuradaki kenardan geçer. Burada tam yansır. Buraya tekrar dik olarak gelir. Aynen devam. Buradan dik olarak geçti. Burada bir daha tam yansıdı. Dik olarak yoluna devam etti ve buradaki göze ulaştı diyebiliriz. Evet gençler, prizmalar bu kadar. Daha çok günlük hayat örnekleri üzerinde durmaya çalıştık. TYT için bunlar önemli olduğunu tekrar söyleyeyim. Son olarak bir de renk videosu yapacağız. Sonra prizmalar, renkler karışık bir soru çözümü yapacağız ve mevzuyu halletmiş olacağız. Takıldığınız yerlere altı yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.